HP laptoplarında sanallaştırma teknolojisini etkinleştirme. Windows Sandbox gibi belirli özellikleri veya uygulamaları çalıştırmak için laptopunuzun sanallaştırma teknolojisini desteklemesi gerekir. Başlat menüsündeki yönetim bağlantı ucundan bu teknolojinin desteklenip desteklenmediğini ve etkin olup olmadığını kontrol edin. Sanallaştırma destekleniyor, ancak etkinleştirilmediyse etkinleştirmek için BIOS'a erişmeniz gerekir. Sanallaştırmayı etkinleştirme işlemi, tüketici veya ticari bir HP platformu kullanmanıza bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Bir tüketici laptopunda BIOS'a erişmek için başlat menüsünü açın. Güç düğmesine ve ardından yeniden başlata tıklayın. Bilgisayar yeniden başlatıldıktan sonra, BIOS ayarlarına erişmek için hemen F10 tuşuna basın. Ardından yapılandırma seçeneklerine gitmek için ok tuşlarını kullanın. Daha sonra sanallaştırma teknolojisini arayın. Sanallaştırma teknolojisi devre dışı seçeneğine gitmek için ok tuşlarını kullanın. Seçeneğe erişmek için Enter tuşuna basın ve ardından ok tuşlarını kullanarak etkin seçeneğini belirleyin. Değişikliği onaylamak için Enter tuşuna basın. İşiniz bittiğinde F10 tuşuna basın ve değişiklikleri kaydet seçeneğine basıp çıkın. Bilgisayar ön yükleme işlemini gerçekleştirdikten sonra, sanallaştırmanın etkinleştirilmesi gereken uygulamayı veya özelliği kullanabilirsiniz. BIOS'a ticari bir laptopta erişmek için, bilgisayarı her zamanki gibi yeniden başlatın ve F10 tuşuna basın. BIOS ekranında gelişmiş sekmesini seçin. Gelişmiş sekmesinden sistem seçenekleri öğesini seçin. Sistem seçenekleri başlığı altında sanallaştırma teknolojisi, VTX, onay kutusunu işaretleyin. Ana sekmeye geri dönün ve değişiklikleri kaydet ve çık öğesini seçin. Bilgisayar ön yükleme işlemini gerçekleştirdikten sonra, sanallaştırmanın etkinleştirilmesi gereken uygulamayı veya özelliği kullanabilirsiniz.